Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için iki renkli kolay bir örgü yapımı paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi modelimin yapım aşamasına geçiyorum. İlmeklerimizi aldık ve bir ters bir düz olarak ilk sıramızı yapalım arkadaşlar. Bir ters, bir düz, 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 bir ters, bir düz arkadaşlar. Bu sıramızı bu şekilde bitirelim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bana ve kanalıma destek olursanız çok çok memnun olurum. Şimdi arkadaşlar ilk ilmeğimizi örmeden aldık. Şimdi düz ilmeğimizdeyiz. Düz ilmeğimizde bu aradaki boşluktan bir ilmek alacağız arkadaşlar. Bakın. Aradaki boşluktan bir ilmek alıyoruz. Sonra bir ilmek arttırma yapıyoruz. Sonrasında ilmeğimizi örüyoruz. Ters ilmeğimizi ters olarak ördük. Düz ilmeğimize geldik. Aradaki ters ve düz arasındaki boşluktan, bakın arkadaşlar şuradaki boşluktan gördüğünüz gibi buradan bir ilmek aldık. Bir ilmek arttırıyoruz. İlmeğimizi örüyoruz. Yani bir ilmeğin içerisinden 1, 2, 3 ilmek çıkardık arkadaşlar. Ters ilmeğimizi ters ördük. Yine aradaki boşluktan bir ilmek aldık. Bir ilmek arttırdık ve ilmeğimizi normal şekilde ördük. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarttık. Ters ilmeğimizi ters ördük. Yine aradaki boşluktan bir ilmek aldık. Bir ilmek arttırdık. Bir ilmek ördük. Tek ilmeği 3 ilmeğe çıkarttık. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Modelin herhangi bir zorluğu yok. Tek renkle de yapabilirsiniz, iki renkle de yapabilirsiniz. Sizin tercihiniz.
Yine aradaki evet. Şimdi ben bu sıramı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi modelimizin ikinci sırasında ve arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Düzümüzü düz ördük. Artırmış olduğumuz o 3 ilmeğimizi de ters örüyoruz arkadaşlar. Düzü düz ördük. Bir ilmek. Artan 3 ilmeğimizi ters ördük. Yine düzümüzü düz ördük. Artan 3 ilmeği ters örüyoruz. Aradaki ilmeği düz örüyoruz. 3 ilmek ters örüyoruz. Düz ördük. 3 ilmek ters ördük. Düz ördük. 3 ilmek ters ördük. Yine düz ördük. 3 ilmeğimizi ters ördük. Bu sıramızda bu şekilde bitiriyoruz. Evet. Modelimizin 3. sırasındayız ve ön yüzündeyiz arkadaşlar. Şimdi ön yüzünde yine 3 ilmeğimizi düz örüyoruz bu kez. Tersi de ters örüyoruz. Artırmış olduğumuz ilmekleri düz ördük. Ters ilmeğimizi ters örüyoruz. Arttırmış olduğumuz ilmekler düz. Ters ilmeğimizi ters ördük. Bu sıramızı da bu şekilde bitirelim. Modelimizin şu an biz 3. sırasındayız. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Evet. Bu sıramızda bu şekilde bitirelim. Evet arkadaşlar, burada modelimizin 4. ve son sırasındayız biz. Burada ip değişikliği yapıyoruz. Eğer iki renkli yapmak istiyorsak tek renkli de devam edebilirsiniz. Buradan ipimi bağlamıştım, hemen onu Şimdi burada arkadaşlar düz ilmeğimizi düz ördük. Burada 3 ilmek arttırma yapmıştık. O ilmeklerimizin hepsini 2, 3 olarak birlikte örüyoruz ve burada modelimiz oluşmuş oluyor. Yani sayımızı teke düşürdük burada. 1, 2 ve 3 ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Düz ilmeğimizi düz örüyoruz. Burada bir terse bir düze gelmiş oluyor örgümüz. Arttırdığımız örgülerin sayısı burada normale dönüyor. Modelimizin dördüncü sırasındayız ve son sırasındayız. Arka yüzündeyiz. Şimdi ilk modelimizi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Biz ikinci modelimizi oluşturacağız. Ben bir tekrar edeceğim. Daha iyi anlaşılır olsun diye arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada düz ilmeğimiz. Düz ilmeğimizin aradaki boşluktan bir ilmek çıkartıyoruz. Bir ilmek arttırıyoruz. Bir ilmeğimizi örüyoruz ve ilmek sayımızı 3'e çıkarıyoruz. Şimdi ters ilmeğimizi ters örüyoruz. Düz ilmeğimizin aradaki boşluktan bir ilmek aldık. Bir ilmek arttırdık ve ilmeğimizi örerek bıraktık. Ters ilmeğimizi ters ördük. Aradaki boşluktan bir ilmek aldık, bir ilmek arttırdık. İlmeğimizi ördük ve bıraktık. Aradaki boşluktan bir ilmek aldık, bir ilmek arttırdık, bir ilmek ördük ve ilmeğimizi bıraktık. Model çok kolay. Herhangi bir zorluğu yok. İç örgü bilmeyenin de örebileceği bir model. İstediğiniz her şeyi uygulayabilirsiniz.
Şimdi bu sıramı da bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet, modelimizin ikinci sırasındayız ve uygulayacağımız model ikinci modelimiz arkadaşlar ama ikinci sırasındayız. Şimdi burada da tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Arttırmış olduklarımızı ters örüyoruz. Aradaki ilmeğimizi düz örüyoruz. Bu sıramızı da bitirelim arkadaşlar. Sonrasında yine bir sıra daha gideceğiz. Ben hızlı hızlı geçeceğim buraları çekim uzamasın diye. Burada anlaşılmayacak bir şey yok zaten. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Diğer sıramızda da yine aynı şekilde. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Biz şu an modelin ikinci sırasındayız. Üçüncü sırasına geldik arkadaşlar. Bakın model oluşuyor. Bu sırayı da yapayım. Burada da herhangi bir şey yok. Yine düzleri düz öreceğiz. Tersleri ters örüyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da tamamlayıp geliyorum. Ve modelimizin 3. sırasını bitirdik. Şu an 4. sırasındayız ve arka yüzündeyiz arkadaşlar. Burada son sırası oluyor, 4. sırası. Burada ip değişikliği yapıyoruz ve beyaz ipimizi aldık. Düz olanı düz ördük. Burada arttırmış olduğumuz ilmekleri topluyoruz arkadaşlar. Tek ilmeği düşürüyoruz. Modelimizin 4. sırasında yaptığımız işlem bu. 3 ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Evet. Şimdi modelimizin ön yüzü arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz oluştu. Ben bir de büyük parçada yapmıştım. Onu da göstereyim. Evet arkadaşlar. Oldukça güzel, şık duran bir model.
Hırkalarda, yeleklerde, bebe örgülerinde hepsinde uygulayabilirsiniz. Evet, yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımda görüşünceye kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.